Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar diyeceğim. Bir fal çektim, bir video çektim aslında sizin için ve yayınladım. İzleyenleriniz izlemiştir ve burada aslında fala bakarken of be dedim. Yani hani hakikaten bakıyorum ama nasıl bir hafta bu ya dediğim bir faldı açıkçası. Ve eğer dilerseniz bir tane daha çekerim dedim. Bekledim. Şu an saat gece 1 <laughs> ve ben tekrardan bir niyetle size fal kapattım. Yani 24 Kasım 1 Aralık haftası için tekrar bir video çekelim dedim. Hakkımızda hayırlısı her zaman olduğu gibi. Fal faldır tabii ki diyoruz ama bu hafta için burcunuza göre falınızda neler var? Şöyle bir açalım bakalım buradan neler çıkacak. O falı hatırlamıyorum tabii ki arkadaşlar. Ben baktığım hiçbir falı hatırlamam bu arada. Söylediklerim kötü olduğunu, yani daha doğrusu kötü derken enerjisinin çok kapalı olduğu bir fal olduğunu söyleyebilirim. Bu falda gördüğünüz gibi aile, hane, ilişkiler tarafına yakın olan bir kalp büyümesi, kalp daralması diyebileceğimiz bir alan var. Yani bu hafta aslında ilişkilerde bir süredir içinize dert ettiğiniz, sıkıntı ettiğiniz konular orada duruyor. Yani bunlar açılır mı? Yok. Çok fazla açmazsınız. Açmazsanız da zaten <laughs> haftanız güzel geçer diyeyim. Çünkü orası aslında çok da fazla dokunmamanız gereken, zamanı geldiğinde aslında içinizden akıp gidecek bir sıkıntı, dert olarak görünüyor. Hane tarafı burası arkadaşlar. Hane tarafı aslında baktığımız zaman gayet güzel. Ha bu arada oradaki bir göz diye de değerlendirebiliriz. Bu da hane içerisindeki negatif bir enerjinin olma olasılığını da bize gösterir. Yani bu ne demek? İşte camınızı kapınızı hava ne kadar soğuk olsa da açın. İçeriye güzel bir enerji alın. Negatifi kovun. Bu dilimizle söylediğimiz aslında evrende çok büyük bir enerji yaratıyor. O yüzden hani böyle biraz daha relax olmaya çalışın diyeceğim. Evinizde şey var çünkü stres enerjisi de var. Şimdi maddi konular arkadaşlar bu gördüğünüz alan. Burada dikkat ederseniz, kalem bir tane bulayım hemen. Dikkat ederseniz şuradan gireceğim. Bir kişi var burada ve bu kişi kim ise aslında önünüzde engeller çıkartan bir kişi. Burası maddi kaynaklar dediğimiz alan. Hemen söyleyelim gene. Cebinizdeki para, ödemeleriniz, iş yeriniz diyebileceğimiz alan olduğu için buradaki kişi ya da konu her kim her neyse ağzını kocaman açmış, içinden gelen negatifi size söyler. Yani çok da iyi konuşur bir görsel de çıkmıyor. Şimdi başlayalım. Ben baya baya anlattım ama başlayalım. Şimdi hafta başı burada aslında baktığımız zaman elinizin altında böyle sarmal olmuş görsellerde bir konu, bir mevzuyla başlıyor. Bu maddi bir konu olabileceği gibi iş yerinde yaşamış olduğunuz bir sıkıntı ya da işte elinizde artık hani böyle saç dolanır ya, aynen o şekilde dolanmış tuttuğunuz bir konu olarak görünüyor.
Burada hemen bir parantez açacağım yalnız. Sağlık konularıyla alakalı bu hafta pazartesi çözmem gerekir artık ya dediğiniz bir konu da olabilir arkadaşlar. Bu konuyu çözersiniz yalnız. Bu para kısmında çıktığı için para harcayarak çözmek anlamına da gelir. Yani doktora gittim para verdim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu elinizde tuttuğunuz sarmal konu, sarmal mevzu her ne ise şayet konuşma ya da görüşmelerle çok hızlıca çözülebilecek bir konu. Yani fala baktığım zaman pazartesi günü aslında 6 rakamı var. Hizmet ettiğiniz, emek verdiğiniz konularda maddi anlamda karşılık göreceğiniz bir gün. Burada yaptığınız işte sakinlik olur, dinginlik olur, işte aferin olur. Ya da hane içerisinde paraya ihtiyacınız olduğunda, bir ödemeniz olduğunda burada sıkıntı, mücadele ederek çözebileceğinizden çok çok rahat bir şekilde çözebileceğiniz konular gündeminize gelir. Salı gününe baktığım zaman burada ne diyebiliriz? 9 rakamı çıkmış ama 9 rakamı parasal anlamda diye düşünüyorum. Parasal anlamda 9 uzak yer, hukukla alakalı olabilecek, avukatlık konularla alakalı bazı beklentiler olabilir burada bir kısmı için. Çünkü burada şey var. Bir süredir yapmak istediğiniz, çözmek istediğiniz, ayaklarınıza dolanmış bir konuyu çözmeye çalışıyorsunuz görselleri var. Aslında salı güzel başlıyor fakat öğleden sonrası için şunu diyebilirim. Kancalı görselde bir 9 var çünkü burada. Bu haftanın değil de bundan önceki haftaların bir konusu gündeme gelebilir. Aslında burada bağlantı da bu karşınızdaki kişiyle biraz bağlantılı. Şimdi sizin neyiniz var arkadaşlar? Şöyle söyleyelim biz bunu, böyle toparlayayım. Birisine bir ödeme mi yapacaksınız? Bu ödemeyle alakalı bir sıkışıklığınız mı var? Ayaklarınıza dolanmış bir konu. Uzamış, uzak yolculuk gibi düşünmeyelim biz bunu, uzamış. Uzamış bir konu, uzamış bir mevzu ve burada aslında önünüzü tıkayan konular, mevzulardan dolayı sıkıntı yaşayacağınız günler var. Bu çarşamba gününe çok dikkat edin. Çünkü salı günü aslında kendini belli etmeye başlayacak konularınız olur. Parasal konu ya da işinizle alakalı. Ve çarşamba günü böyle tam da ortasında kalmış. Sanki böyle yağmur yağıyor da şemsiye açmaya çalışıyorsunuz. Ha, bekliyordum zaten ama dur kendimi koruyayım dediğiniz yerde önünüze çıkabilecek kişilerle yaşayacağınız tartışmalara açık bir gün. Çarşambaya dikkat, perşembeye dikkat, hatta cumaya bile dikkat diyebilirim. Burada bir ödemeniz varsa tıkanıklık yaşarsınız. Ben önceden düşünmüştüm ama bu kadarını düşünmedim dediğiniz konular çıkabilir. Burada yaptığınız iş yerinde yaptığınız konuşma, görüşmelerde tartışmaya açık, karşınızdaki kişinin agresif ve huysuz olabileceği konular gündeminize gelir. Buraya baktığımız zaman ne kadar iyi niyetli olursanız olun karşınızdaki kişilerin kötü niyetiyle karşılaşma durumunuz olabilir. Hani ben çalışmıyorum, benim ödemelerim yok bu hafta. O zaman bu hafta harcadığınız para çarşamba, perşembe, cuma dikkat edin. Burada Ya tüh diyeceğiniz harcamalar. İşte borç vereceğim, vermeyin mesela yani gibi düşünebilirsiniz. Burası cumartesiye kadar aslında dikkat edilmesi gereken konularla alakalı uyarıyor arkadaşlar. Maddi konulara bana kalırsa bu hafta balık burçları çok dikkat etsinler. Hani bir harcama yapacaksanız bile iki kere düşünün diyebileceğim bir alan olarak çıkmış. Alacak verecekte de karşınızdaki kişi üste çıkar. Hani benim alacağım var, üste çıkar mesela. İşte sizin bir alacağınız var, karşınızdaki kişi üste çıkar gibi düşünün. Hep bir böyle negatif verme görselleri var çünkü. Burayı atlamak evet illaki atlanacaktır. Ama biraz zorlar, efor harcanacak bir alan olarak görünüyor. Hafta sonu için bir şey diyemeyeceğiz. Hafta sonuna kadar zaten böyle <laughs> konularla mücadele edip pazar dinlenmenizi tavsiye ederim. Yol falan yok açıkçası. Gelelim ilişkiler konusuna. Yattığınız yerden pazartesi günü <laughs> arkadaşlar bir kişi sanki sizi tutmuş, çekeliyor bir yere. Şimdi bu evden birisi, ilişkinizden bir kişi, yani ilişkinizdeki kişi gibi düşünelim. Bir yere bir yöne çekilme görseliniz var. Bu aslında çevrenizdeki bir kişi, çocuk gibi bile olabilir yani bu. Yapmak istemediğiniz bir konuda aslında zoraki olarak bir şey yapacaksınız. İşte bir yere gitmek istemiyorum, gideceksiniz. Birisiyle konuşmak hiç istemiyorum yani. Konuşacaksınız, zorlanıyorsunuz. Yattığım yerden kalkmak istemiyorum, ben burada çok rahatım deseniz de üstünüze çıkmış birisi tepiniyor, diyor ki gel buraya, bunu yapacağız. Pazartesi ve salı kendiniz haricinde hanenizden ya da ilişkinizdeki kişiyle alakalı konular için bulunduğunuz yerden çok istemeseniz de kalkabilirsiniz. Burada istememek ne anlama geliyor aslında? Hep aynı konular, hep aynı şeyin peşinde koşuyoruz. Aynı konuşmaları yapıyoruz. Ne gerek var dediğiniz konuları da gündeme getirebilir tabii ki. Çarşamba, pazartesi, salı bunlar uğraştırır. Üst bant temiz ama parça parça hanenizde yapmak istediğiniz işleri yaparsınız. Önünüz açık. Git gelden çok burada iletişim daha yoğun. Çevrenizde konuşacağınız, görüşeceğiniz insanlara sorun yok. Çarşambadan sonrası aslında baktığımız zaman arkadaşlar irili ufaklı spontane konularla geçiyor diyebiliriz. Burada konuşmalar sakin, karşılıklı konuşma, alma verme dengesi güzel. Çarşamba günü ya da perşembe günü diyelim biz buraya. Güzel haber alabilirsiniz. Hanenize gelebilecek güzel haberler var. Kocaman bir anka kuşu çıkmış. Niyetlerle alakalı alabileceğiniz güzel haberler olabileceği gibi bir de 5 rakamı var. Aşk, ilişkiler. İlişkilerle alakalı beklenti içinde olduğunuz konularda güzel haber alma. Aşk beklentisi içinde olanların karşısına çıkabilecek bir kısmet olabilir. Burası çok temiz görsellerde bu arada çıkmış. Hayırlı olur yani anlamına geliyor aslında. Devam ettiğimizde Cuma günü ilişkilere dikkat. Üstünüze üstünüze gelen insanlar var. Çevrede çekiştiriliyorsunuz arkadaşlar. Bir orası çekiştiriyor sizi, bir burası çekiştiriyor. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım. Yani sıralama çok yoğun ve özellikle ilişki demeyelim biz buna.
Şöyle diyebiliriz, iki seçenek var çünkü burada da. Sizin karşınızda duran eşiniz ya da partnerinizse bir kişi yüzünden tartışabilirsiniz. Ya da hanedeki iki kişi önünüzde durur, sizinle tartışır diyebiliriz. İki kişi ya da bir kişi yüzünden yapılan tartışmalara dikkat. Boş tartışma arkadaşlar. Yani siz sanki böyle elinize bir telefon almışsınız. Bu telefonda bir tartışma da olabilir. Bakıyorsunuz böyle biraz geri çekilmiş, ayaklarınız bulunduğu yerden ayaklarınız yere sağlam basıyor. Ne istediğinizi, ne konuştuğunuzu, ne cevap vereceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Zaten karşınızdaki kişilerin de ayakları boşta olduğu için boş konuşma, tutanağı olmayan konuşmalar gibi konuşmalardan dolayı canınızı sıkmaya çalışsalar da çok sıkamazlar. Çünkü çok temizde, aydınlıkta ne dendiğini biliyorsunuz yani diyelim. Orayı biz fazla uzatmayayım. Gözünüz de açılıyor bu arada. O kişi kimse şayet onunla alakalı. Bu ilişki dışında yapılan bir tartışmada bir kişiyle alakalı alacağınız bir duyum. Gözünüz açılıyor. Ha, onu mu demiş? Ha, bak görüyor musun? Bunu da demek ki düşünüyor diyebileceğiniz bir konuyu gündeme getirebilir. Hafta sonunuz çok rahat hanenizde. Bu ilişkilerde karşılıklı görüşmelerde iyi. Yani güzel konuşmalar, görüşmeler yaparsınız. Hanede güzellik görselleri var. Bir de yol planınız varsa eğer yolunuz açık diyebilirim arkadaşlar. Bak bu daha güzel bence. Öbürü çünkü çok kapalı diye hatırlıyorum ben. Şimdi bir de buradan şöyle <clears throat> sağlık konularına dikkat arkadaşlar. Göğüs bölgenize dikkat edin. Üşütme gibi hani düşünün bunu. Dallanıp budaklanır, bakın ucunda tutun. Hane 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 ilişkiler. Bakın iş ve para konularıyla alakalı evet bir döngü var. Orada bir sıkıntılı alan var ama açık alanda var. Ama hane ve ilişkilerle alakalı şu kim ailenizde bir de bir kısmınız tabii ki kolektif ama bir kişiyi kuyruğundan tutmaya çalışıyorsunuz. Kontrol altına almaya çalıştığınız bir kişi. Çok para harcayan bir kişi, elinde de bir borç var. S, Ş, S, Ş diyelim, Samsun diyelim ona biz ama S, Ş başka bir şey görmeye çalışıyorum. B olabilir. Bolu'nun B'si olabilir. Çekeliyorsunuz, yapma, harcama, <laughs> gitme der gibi böyle birisi elinden böyle parayı sanki dışarıya saçıyor. Bir kişiyi kontrol altına almak gene gündem konularından olabilir. Bir de hırlıyor bu kişi. Söylüyorsunuz, hırlıyor. Görselleri var. Buradan bir şey demem arkadaşlar ya. Buradan denecek bir şey yok. Şurada sadece işte şu çekişme konuları var ve sağlık konularına dikkat görselleri var. Hala daha bakıyorum evet, çünkü belki bir şeyler çıkar diyorum ama geleniniz olabilir hafta ortası ya da toplu gidebileceğiniz bir alanda olabilir. Bir de onu söyleyelim, ekleyelim. Evet, bu hafta için bu falda gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin inşallah diyelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için de tabii ki çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.